Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün şu arkamda görmüş olduğunuz bütün hediye paketlerini açacağız. Önceki bölümde açmıştık biliyorsunuz. Fire Egg kutu çıkmıştı. Ondan sonra ben de karar verdim. Hepsini açtım arkadaşlar. Bunları ben bir kısmını Bozkır'dan temin etmiştim. Şuradakileri. Buradaki de arkadaşlar çevreden gelmişti. Dilerseniz şundan başlayalım. Fire Egg çıktı arkadaşlar kutulu. <laughs> Bundan da Fire Egg çıktı kutulu. Bundan top çıktı arkadaşlar. Hepsini açalım. Bu da kutulu fare. Ama hepsini açmıyorum. İki tanesi kalsın. Bak 100 çıktı, surat çıktı. Bunda da mı surat var? Aynen. Demek ki bunlara bir suratmış arkadaşlar. Şunlar da top çıkıyor. Bunun da fare çıkıyor. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Bu tuvaletin ne işi var burada? Suratayım ben bunu. Bunları kamyon nerede gerçi? Markete açacağız arkadaşlar. Ama şöyle yapacağız. Fareklerin olduğu bölgeye açacağız. Kutuları da ayrı bir yere açacağız. Anlatamadım. <laughs> Ben de anlamadım. Çok pardon. Şöyle yapacağız. Şu şuradan bir gitsin. Ya da şöyle yapalım. Ben bunu şöyle koysam. Şöyle dönse. Yamuk oldu lan. Bir dakika. Şöyle duracak mı? Okey. Şöyle döndürelim. Dönmedi. Oturmadı. Of, yamuk oldu. Şöyle yapalım. Yamuk oldu. Sıkıntı var. Bir dakika. O öyle kalmaz. Şöyle yapalım. Evet. Bunu şu taraftan yerleştirmem gerekiyor. Gidiyor ya. Tamam. Böyle yamuk bakıyor ama idare eder. Şöyle bir şey yapacağız. Bu arabayı atalım hepsini oradan getirelim kendimiz. Elimizde 3 uğraşmayalım. Arabaya getirmek daha mantıklı oluyor. Tabii tarafa geçemiyoruz. Şöyle yapsak aslında. Dur, mantığı çözdüm ben. Bazı şeylerin şekli değişeceği için bazen böyle oluyor. Kusura bakmıyorum. Şu taraftan arabayı sokacağım.
Bu taraftan. Tamamdır. Oradan çıkarım ben. Şunu şuraya bırakalım. Tamamdır. Şimdi kutulu farelerden başlayalım derseniz. Çünkü çok fazla malzeme var. Umarım yetiştiririz. İçeride var gerçi. Bunu da al. Toplar kalsın arkadaşlar. Toplara güzel bir şey yapasım var benim. Buradaki kutuları da alalım. Bunların ne çıkıyordu lan? Top çıkıyordu. Evet, top çıkıyordu. Yüzleri alalım. Yüzleri ikisini sen kullanacağız. Tamam, şu an için bu ikisini bir düzenleyelim dilerseniz. Burada alacağım bir şey şu an için yok. Şuradan yanaşalım markete. Tam kapısına yanaşalım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunları önceki Farek'te yaptığımız gibi şu şekilde döndüreceğiz. Aynen. Onu da yana koyalım. Dur. Dur lan. Ya <laughs> geri attı. Döndüremedim. Şöyle yapsak. Tamam, şu an için iyi. Hemen bir tane daha dur bakayım. Okey, bayağı da güzel duruyor. Şu ikiyi de yapalım. Bunları şöyle en başa koyalım. Ortaya da tekli koyarız. Çok da güzel durdu. Hemen ortaya da bunu koyalım.
Şöyle. Hadi lan. Çok zorlama. Olmadı. Tamamdır. Böyle dursun arkadaşlar. Oldukça da hoş duruyor. Diğerlerini iç tarafa koyacağız. Yani şöyle göstereyim. Mesela bunu şu şekilde buraya sığdırmaya başardık. Ben sığmaz diye düşünüyorum şahsen. Bu dursun. Dursun <laughs> temel. <laughs> Şunu da şöyle koyacağız. Pardon, bunları şuraya koyacağız. Aklıma geldi şimdi. Bu burada dursun arkadaşlar. Bu da şöyle dursun burada. Oldukça da hoş durdu. Şimdi şu kafaları. Tamam, bu ikisi açılmış kafaydı. Şunun tepesine koyacağız. Sonra çekeceğiz. Şöyle çevirelim. Buradan tutalım. Şöyle çıksak okey. Bu çevrilmiyor ama var ya, sıkıntı orada. Tamam. Dur bakayım. Oldukça da hoş durdu. Güzel durdu bayağı bir. Bayağı da güzel oldu. Bakın tam oradan güzel bir kafası var. Şimdi şurada kafayı değiştiresim vardı. Ha, alta yeni, tamam. Kaybolmadı. Şunu şöyle çevireceğim. Tamam. Bir koyayım da tekrar alayım elime. Şu kafası arkaya gidiyor ya, sıkıntı. Neyse. O zaman şöyle yapsak. Dur lan, onu elleme. Ya gitti ya, koltuk gitti, koltuk gitti. Neyse, koltuk gitsin bakalım. Şuraya ellemeyelim o zaman. Bir dakika. Diğer onu ben kamera videonun dışında yaparım. Orayı hiç ellemeyelim. Hemen bunu ne yapalım? Bunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şurası hoş duruyor. Aynen şekilde orada. Başka bir şey kalmadı. Gidip arkadaşlar diğerleri alıp gelelim. Buradaki ne? Bizden değil. Aslında şöyle kapı yapasım var da şimdi bozayım oranın düzenini. Hiç de gerek yok aslında çünkü bozacağız o kadar uğraştık çünkü oraya. O yüzden.
Kapanmıyor yine kapı. Bu sefer de toplar alalım. Toplar kalmasın. Ya toplar almayalım. Yani toplar aklıma çok güzel şeyler var çünkü toplar için. Top dediysem şunlar. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Toplar. <laughs> Çok kötü yere gidecek bu video. Şöyle. Zaten bunlar kutulu olacak. Hepsini götüreyim arkadaşlar. Sana dediğim gibi şuradaki kodun koyma yeri buraya gelecek. Onun da yeri bayağı bir değişecek. Tabii değiştirebilirsek çünkü çok sakat orası. O yükselme şeyi var ya, biz onu yapmak için var ya çok uğraştık. Öyle bir değil hem de. Alt hepsini de. Yalnız görünce bunu hep bir sürü almışsınız ya, sıkıntı orada. Tamamdır, bu da sonucu. Hemen gidin. Dışarıdan geçsem mi? Çünkü biraz sakat dışarısı ya. Tamam, kimseler yok. Cesurluk yapmayacak. Tamamdır, şu kapıyı açalım. Şimdi ne yapsak bunları? Şey yapalım. Pembe baltalar var ya, arpalar. Onları yana koyalım. Sola değil tabii ki, sağa koyacağız. Şöyle. Güzel durdu. Renk uyumu olduğu için bayağı bir hoş duruyor. Şöyle yapalım bunları da. Bu da tamam.
Arkadaşlar siz şimdi hızlı çekimde izlediniz de fazla bir yer kalmıyor. Bu tarafa kırmızı açacağım. O yüzden yukarıya bir planım var. Şöyle göstereyim. Tabi yukarı geçmiyor. Şöyle ki ledlerle aynı hizada yapasım var burada. Ledin tam üstüne mi geldi? Aynen. Hemen yana bir tane koyalım. Aa, düz koydum lan, bir dakika. <laughs> Doğru değil mi lan bu? Doğru. Herhalde değil mi? Aynen doğru. Bir tane koyalım üstüne. Tamam, bir tane koyalım. Şimdi oraya bir odun koyalım da arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Odun rengini oraya ne yapalım, ne yapalım? Dikkat çekmesi için. Mavi kutu durur orada. Şundan mı yapsak lan? Elimizdekilerden. Veya oraya arkadaşlar beyaz yapalım. Beyaz, yani beyaz yapalım. Ama elimizde beyaz odun yok. Şey yapalım. Şunlara yükleyelim de buradan çıkaralım da. Oraya ben size ne yapacağımı söyleyeyim. İlk başta tabii şunları bir koyalım yerlerine. Oraya arkadaşlar şey yapacağım. Odun koyup üstüne paketlerin açılmış şekillerini koyacağım. Oraya onları koyasım var. Şöyle ama o arkasını kapatıyor. O zaman bunu alta koyalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hoş duruyor. Evet. Diğer kırmızı da öyle yapalım. Diğer mavileri arkadaşlar yukarı koyacağız. Açımız bir şekilde tabii kutulu koymayacağız artık. Önlere bir şerit çekeceğiz. Bu sayede aşağı düzmeyecekler. Hemen dur, sığmadı. Yamuk oldu. Tamam, bu da hoş durdu. Şunu da koyalım. Şöyle çevirelim. Bunu. Bunu da buraya koyalım değil mi? Da fare eklerim. Fare eklemişim ya. Ne onun ismi? Rookie'lerin.
3 tane değil, 2 tane koyalım. 2 mi 3 mü? 3, evet 3 tane koyalım. 3 tanesinden. Tamam. Üçüncü de oraya koyalım. Şöyle. Tamamdır. Şu mavilerin yanına mor koyalım mı? Veya şey yapalım. At şunu da. Şunu eğer durursa. Dur lan, <laughs> yanlış yaptık. Onu almayı unuttuk. Lambanın üstüne koyasım var. Umarım düzgün durur. Duracak gibi. <laughs> Düştü. Durma yeri var aslında, var ya. Bir çevirelim de. Evet. Bayağı arkadaşlar güzel durdu. Şöyle yapacağım. Evet. Bayağı da güzel. Dilerseniz de burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always ones for the breakaway. But we're nearing chances to wake the day.